Geçenlerde yaptığım Ege Akdeniz turuyla ilgili birçok yeni sorular geldi arkadaşlardan, çevremden veya yorum olarak. Bunların hepsini YouTube'da tek tek cevaplandırmam mümkün olmadığından yine bir video çekerek genel bir cevap vermeyi daha uygun buldum. Zaman yönetimi açısından benim tarafımdan böyle bir çözüm daha optimal. Ee, bu iki aylık gezi sırasında birçok tehlikeli anlar da yaşadık. Yani e, zannedildiği gibi deniz her zaman kaymak gibi değildi. Çok rüzgarlı, dalgalı, tehlikeli anlar da yaşadık. Soruların birçoğu da e, yaşadığımız tehlikeli anlarla ilgili e, daha detaylı bilgi,